Nargile Tutkunu.
Herkese merhaba arkadaşlar. İlk günkü gibi aynı heyecan, aynı şekilde devam ediyor. Bugün önümüzde Manterra'nın Hard Line serisi var. Ee, daha denemedim açıkçası. İki tane aromaları çıkmış. Birisi incirli kokteyli, birisi köpüklü meyveli kokteyli. İkisini de göstermek istiyorum. Umarım güzel çıkıyordur. Arkadaşlar evde tekim ve kameramın arkasıyla çekiyorum. Her an biri ararsa <laughs> iptal olabilir, göremiyorum da. Ee, umarım, yani kusura bakmayın, elden gelen bu şu an. <laughs> Umarım güzel bir çekim olur sizler için de. Benim dediklerimi net bir şekilde anlamanız, aromanın duman performansı, tadına yönelik bilgileri size söyleyebilirsem ne güzel. Çok videoyu uzun da tutmak istemiyorum açıkçası. Şöyle sipsi göndermişler bize. Teşekkür ederiz Manterra ailesine de. Şöyle çok tatlı böyle bir sipsileri var. Hmm, bunu da böyle kullanırız. Bakarsanız içerken kullanırız. Şöyle kutuda zaten aromaları gösterdim. Şöyle de bir afişleri var. Her işin başı emektir. Emek alın teri ve çalışma milletleri yücelten ve kutsal değerdir yazmış. Aromalar hakkında bilgiler var. Ee, ve lüle dolumu hakkında bilgi vermişler. En iyi performans için lülenizi rahat bir şekilde doldurun. Tütünü bastırmadan, hava kanallarını kapatmadan yerleştirin. Lülenizin ağız kısmını geçmeyin. bir iki milim altında bırakmaya özen gösterin. Bu sayede daha dengeli ve daha dengeli yanış ve keyifli bir içim elde edersiniz diye bir öneri gelmiş. Yani de diyorlar ki manterayı temas ettirme, çok temas ettirerek doldurmayın diyorlar. Boşluk bırakın diyorlar. Lotus kullananlar için çok temas ettirmeyin demişler. Ben Cosmo Shot'ta kullanmak istiyorum. Bu ürünü deneyecek olanlara, ileride satış çıktınca deneyecek olanlar, ürün ağır gelirse funnel lüle etsinler. Ürün hafif gelirse çok delikli lüle kullansınlar. Bu tamamen kişinin içim keyfiyle alakalı bir durum. Bir an önce lüle dolumuna geçelim arkadaşlar. Ben de bu anı bırakayım, lüle dolumuna geçelim. Arkadaşlar lüle dolumuna geçiyoruz şimdi. Afişte anlattığı gibi. <laughs> Ee, şunu kenara kaldıralım. Şimdi ben köpüklü meyveli limonatadan mı başlayayım yoksa incirli kokteyliden mi başlayayım bilemedim. Ama köpüklü meyveli limonata geçti içimden. Şöyle kutuyu bir açtık. İki tane küçük kutu çıktı. Birinciyi açıyorum arkadaşlar. Şöyle bir lüle dolumunu çok detaylı gösteremeyeceğim. İnşallah bir sonraki videoda yanımızda bize yardım eden bir dostumuz olursa daha detaylı çekebilirim ama ortalama size nasıl doldururum göstereyim. Bu arada bu koku ne? Abi ben, ben bunu içtim bu arada. Bu benim bu benim içtiğim bir, pardon, bu benim yediğim bir şey. Oo, çok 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 mükemmel kokuyor arkadaşlar. Şu an ne deniyoruz? Köpüklü meyveli limonatayı deniyorum ve koku muazzam. Şöyle bir içeride iyice karıştırıyorum.
Aroma çok güzel kokuyor. Cosmo Shot'ta deniyorum ama bakacağız. Lotus'la yapacağım. Bak folyolu da yapılabilir aslında ama ben kendim kendim hep her şeyi içtiğim şeyde yapmak istiyorum. Şöyle tütünü yapıştırmadan dedikleri gibi yapalım. Biraz böyle tütün yapısı şey. Ya niye biliyor musun? Bence tütün yeni olduğu için böyle. Çünkü manterra çok bu kadar şey olmuyor. Böyle birbirine yapışık olmuyor tütünler genel olarak. Ama şey, koku, tütün kalitesi falan çok güzel yani. Gel gerçi arkadaşlar bu yapışık muhabbetini konuşuyoruz da şimdi içeride Spektrum var. Ee, başka Nash var. O bundan daha da şey, daha yapışık. Yani Rusların da böyle. Sadece aman yerli Rus bilmem ne şey yapmayalım yani. Ama ben çok böyle birbirine yapışık şeyi sevmiyorum ama daha tam hazır olmayan tütünlerde de oluyor. Bazen de yeni tütünlerde de bu olabiliyor. Değişiyor yani. Şimdi ben performansını merak ediyorum arkadaşlar. Benim için önemli olan şu, o, şu an o. Bizim için önemli olan bu planda o. Arkadaşlar şöyle lüle dolumunuz bittiğinden sonra alt delikleri aşağıdan iğne yardımıyla çok hafif tütünleri yukarı kaldırmadan açabilirsiniz. Hani dediler ya, afişte de yazıyor ya, delikleri kapatmayın diye. Orada anlatmak istedikleri şey o. Tütünleri asla içeride böyle bastırmayın. Bu bir iğne, bu bir balon gibi düşünün. İğnenizi yan tutun. Lotus'un ben sadece topları değecek şekilde temas ettiriyorum. Siz istiyorsanız biraz daha boşluk bırakabilirsiniz. Ama ben genel olarak bu, bu şekilde içmeyi tavsiye ediyorum. Seviyorum. Çok hafif Lotus'un topları değebilecek şekilde. Zaten yakından lüle göstereceğim size. İnşallah net bir şekilde belli olur. Lüle dolumun bittikten sonra. Yalnız kokusu size bir şey söyleyeyim mi? Yani çok muazzam bir koku var. İnşallah bu koku tat olarak bize verebilirler. Vermişlerdir diyeyim. Ee, aroma hakkındaki düşüncelerimi de içerken söyleyeceğim. Vallahi çünkü ilk defa sizinle içeceğim aynı anda. İnşallah net alıyordur. Telefonum lütfen yap bir şeyler. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şimdi içime geçelim. Közümüzü koyalım. iki artı birde demleyeceğim. Zaten siz demlerken göreceksiniz. Közlerimizi koyduk. Ben mantarıyı ortalama tam beş dakika demliyorum. beş dakika demledikten sonra ilk içimi yapıyorum. Bu arada sipsi göndermişler o kadar. Sipsilerini kullanalım. Sipsi de çok tatlı bu arada. Şöyle yakından bakın.
Bakalım aroma nasıl olmuş. Ne yapıyorduk arkadaşlar? Kick Tayfa biliyor. Instagram'dakiler de biliyordur. Kick Tayfa demişken arkadaşlar her akşam, neredeyse her akşam Kick'te yayındayım. Şuraya bir yere Kick'i de bırakacağım. Yayınlara gelirseniz sevinirim. Başta bir lüle dolumu yapıyoruz. Sonra da oyun oynuyoruz. Özellikle Valorant oynayanlar gelsin. Korku oyunları falan da indireceğim. Oyun tavsiyelerinize de açayım. Her neyse. Ee, nargilemizin olup olmadığını nasıl anlıyorduk? Bir geri üflüyorduk. Yukarıdan duman çıktı gördüğünüz gibi. İlk dumanımızı alalım. Hmm. Bu arada size bir şey söyleyeyim mi? Aromadan önceki ağırlıktan bahsetmek istiyorum. Birkaç paylaşım gördüm açıkçası. Birkaç paylaşım gördüm. Yok aroma üç ağırlık, aroma dört. Ben satirde içiyorum. Bonç'ta, Kraken'de, Frigate'li de karışımlar yapıyorum ama bu aroma üç değil. Öncelikle onu söyleyeyim size. Bence beşin beş, altı rahat var. Yani dolumunuza göre beş altı çok ağırlık olarak gayet normal manterralardan farklı, onu söyleyebilirim. Spordan geldim, yemeğimi yedim. İlk nargilem. Nargileyi de açım şu an. <laughs> Aromaya gelecek olursak, e, Seda ile Almanya'dayken çupa çup içmiştik. Marketten almıştık. Böyle onun orman meyveli bir karışım var, ona benziyor bu. Daha içeriğine detaylı bakmadım. Ben sadece limonata olduğunu biliyorum ama berili bir limonata galiba bu. Köpüklü limonata, orman meyveleri, fresh patlaması, enerji her nefeste hisset. Evet arkadaşlar, orman meyvelerini yoğun alıyorsunuz. Limondan çok orman meyveleri baskın geliyor ve bir tane de meyve var bunda. Size bir şey söyleyeyim mi? Bunu açık konuşayım size. Ben şu ana kadar benim objektifliğimle ilgili hiçbir kötü bir dönüş almadım. Yok yalandan övdü falan gibi bir şeyler hiçbir zaman duymadım. Zaten YouTube'dayız, biz bizeyiz. Size bir şey söyleyeyim mi? Bunu on kişi denesin, sekizi beğenir diyorum ben. Yani herkesin damak tadına göre yapmışlar bunu. Hmm.
Buradan daha bilgi vermem gerekirse İtalyan, İtalyan Burnley'in yoğunluğu, Red Fringe'in dengeli aroması, Samsun Oriental'in köklü dokunuşu, Hard serisine özel hazırlanmış bu harman sizi gerçekten güce davet ediyor. Bence arkadaşlar manterra gerçekten hardline olmuş yani. Normal manterralar örnek veriyorum dört ise bu altı olmuş dolumla. Ya bu tabii ki ağırlık derecesi kişiden kişiye değişir arkadaşlar. Hiç dark, hiç dark içmemiş biri önce manterralarla başlayıp sonra hardline'ları içebilir. Ama bu tamamen sizle alakalı bir durum. Ben içebiliyorum, siz içemezsiniz gibi bir durum yok. Alıştıkça bunu da içebiliyorsun. Aromaya gelecek olursak arkadaşlar, belki saçma gelecek ama bana ananas da geliyor da burada ananas yazmıyor. Bilmiyorum var mı? Böyle limonatayı alıyorsunuz ama berili limonata gibi düşünün. Bunun içeceğini babam alıyor eve. Fuisti'nin bir şeyini alıyor. Onu, onun tadına çok benziyor. Ama en önemlisi ne biliyor musun? Ben satın alır eve içerim bu aromayı. Yemin ediyorum size çok güzel. Dediğim gibi çok delikli de yaparsanız ağır gelirse funnel bir lülede yapın. Ee, ben çok delikli lülede yaptım. Beni tatmin etti aroma. Benim beklentimin üstünde. Manterra'ya teşekkür ederiz. Böyle bir Hardline serisini bize çıkarttığı için. Burada diğer bir aroma var. Hiç hayatımda görmediğim incirli, viskili dedikleri bir aroması var. Diğer aroması. Bu da sonraki videoya kalsın. Onun hakkında da bilgiler incir, vanilya, viski ve likörün birleşimi. Ben böyle bir mix hayatımda hiç görmedim. Hiçbir markada görmedim. Çok özgün tasarımdan dolayı da Manterra'ya teşekkür ederim. Bu özgün içeriğinden dolayı da. Bu aroma için söylemiyorum da diğer aroma için onu söylüyorum. Onu da denemek için sabırsızlanıyorum. Ee, arkadaşlar yorumlara yorumlara bekliyorum size. Yorum yapmanızı bekliyorum. Kick tayfa özellikle ve Instagram'dakiler özellikle YouTube'a geri dön. Ee, yorumlar yapacağız dediniz. <laughs> YouTube'a beni tekrar geri döndürdünüz. Tekrar bir duman vereyim size. Ben de sizlerden yorum bekliyorum. Gerçekten çok keyifli ya. Ellerine, emeklerine sağlık. Çok başarılı arkadaşlar. Ben içmeye devam edeceğim zaten. Kendinize çok iyi bakın. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere.